Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı aklınızdaki kişiyle aranızdaki engeller kalkacak mı? Sorunları aşıp kavuşabilecek misiniz? Sizin için çaba gösterecek mi? Sizi kaybetmekten korkuyor mu? Bu bir kolektif açılımdır. Zamanlı zamansız beni takip eden ve edecek olan herkese niyetlidir. Lütfen içinizden güzel dilekler geçirin. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Evet arkadaşlar. Evet ve son kartım. Evet arkadaşlar, aranızda sizi üzen, yaralayan, kavuşmanızı engelleyen sorunlar var. Evet, olabilir. Bu bir yıkım gibi olmuş sizin için. Bir şeyler eksik ve yarım kalmış. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve bu hayal kırıklığınız gitsin istiyorsunuz. Çünkü siz emek vermişsiniz, dilekleriniz var. Onu söylemek istiyorum. Ve bir kartım bana ne diyor? Aranızda mesafe, aile ya da üçüncü kişi engeli olabilir diyor. Ve bu engeli aşmak için mücadele etmeniz, çalışmanız, emek vermeniz gerekebilir diyor. Ve aklınızdaki kişi bu mücadeleyi verecek, sizi kaybetmek istemiyor. Bakın aranızda güçlü bir bağ var ve şans, aşk kapınızı tekrar tekrar çalıp sizi kavuşturacak. Güneşli günler çok yakın diyor. Müjdeli haberler burada. Güzel gelişmeler var. Bakın yeni filizlenen oklar, yeni bir sayfa, daha kararlı, daha güçlü bir ilişki diyor. Çok yakında bir kutlamamız var. Aranızdaki engeller aşılıyor ve siz kavuşuyorsunuz çünkü aşkınız engelleri aşmaya yetiyor. Aşkla kalın diyorum. Hoşça kalın. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.